Herkese merhaba. A B D tahvil getirilerindeki yükseliş bu hafta başında da devam etti. A B D ekonomisinin beklenenden daha iyi durumda olması faiz indirim beklentilerini öteledi. Diğer taraftan A B D'de Trump'ın anketlerde Harris ile arasındaki oy farkını azaltıp öne geçmeye başlaması ile seçim fiyatlamaları piyasalarda ağırlık kazandı. Hafta başında risk iştahı zayıf seyrederken Perşembe günü gelen verilerle kısmen toparlandı. Gelişen ülke risk primleri de haftanın çoğunda yükselirken sonrasında bir miktar geriledi. A B D ekonomisinin beklenenden daha iyi performans göstermesiyle faiz indirim beklentileri ötelendi. Ay başından bugüne açıklanan tarım dışı istihdam, enflasyon, perakende satışlar ve P M I gibi veriler çoğunlukla beklentiyi aştı. Bu nedenle iki bin yirmi beş yılı sonu için fiyatlanan politika faizi Eylül ayı sonunda yüzde iki nokta doksan iken içinde bulunduğumuz haftada yüzde üç nokta kırk beş seviyesine kadar yükseldi. Diğer taraftan A B D seçimlerine yönelik beklentiler de tahvil fiyatlamaları üzerinde etkili oldu. Trump'ın anketlerde öne geçmeye başlaması ile tahvil getirileri üzerinde ilave baskı oluştu. Beklentiler Trump başkanlığının daha geniş bütçe açıkları ile sonuçlanacağını ve bu yüzden enflasyonist baskı oluşturacağını öngörüyor. Bunun yanında gümrük vergisinde artış vaadi de enflasyon üzerinde baskı oluşturabilecek bir diğer unsur. Bu nedenle bu haftada tahvil getirilerinde yukarı yönlü hareketler takip edildi. Haftaya yüzde üç nokta doksan beş seviyesinde başlayan iki yıl vadeli tahvil getirisi yüzde dört nokta sıfır sekiz seviyesine kadar yükseldi. Benzer şekilde on yıl vadeli tahvil getirisi de yüzde dört nokta sıfır dokuz seviyesinden yüzde dört nokta yirmi beş seviyesine kadar yükseliş kaydetti. Fakat Perşembe günü gelen P M I ve işsizlik başvuruları verisi beklenenden daha iyi bir ekonomiye işaret etse de tahviller üzerine kalıcı bir satış baskısı oluşturamadı. iki yıl vadeli tahvilin getirisi yüzde dört nokta sıfır beş seviyesinde çok az değişirken on yıl vadeli tahvilin getirisi yüzde dört nokta yirmi beş seviyesinden yüzde dört nokta yirmi seviyesine geriledi. Hafta başından itibaren riskli varlıklar çoğunlukla değer kaybetti. Gelişen ülke risk primleri de çoğunlukla yükseldi. Türkiye beş yıl vadeli risk primi de geçtiğimiz hafta kapanışı olan iki yüz altmış sekiz seviyesinden iki yüz yetmiş altı seviyesine kadar yükseldi. Sonrasında Perşembe günü risk iştahındaki toparlanma ile paralel olarak iki yüz yetmiş iki seviyesine geriledi. Risk primlerindeki ve A B D tahvil getirilerindeki artış ile gelişen ülke euro tahvil getirileri de çoğunlukla yükseldi. Türkiye hazine euro tahvillerinin getirisi de verim eğrisi boyunca artış kaydetti. iki yıl vadeli hazine euro tahvilinin getirisi yüzde dört nokta seksen iki seviyesinden yüzde dört nokta doksan bir seviyesine yükseldi. on yıl vadeli kıymetin getirisi ise yüzde yedi seviyesinden yüzde yedi nokta on üç seviyesine yükselmiş durumda. Birincil piyasa tarafında ise iki yeni ihraç gerçekleştirildi. Türkiye Varlık Fonu sukuk cinsinden beş yıl vadeli yüzde altı nokta doksan beş getiri ile yedi yüz elli milyon dolar borçlanırken Zorlu Enerji beş yıl vadeli yüzde on bir getiri ile sekiz yüz milyon dolar borçlandı. Dinlediğiniz için teşekkürler.